Püskül.
Keşkül, canım canım arkadaşım, benimle oynayalım birlikte.
Canım canım arkadaşım, gel benimle oynayalım birlikte.
Merhabalar. Doya Doya Bilgi programımıza hoş geldiniz. Birbirinden güzel konuklarımızın olacağı bu programımızda sizlerle eğlenceli bilgiler paylaşacağız. Bu haftaki konuklarımız Püskül ile Keşkül. Kendileriyle bugün...
Selamlar herkese, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Ah, hoş bulduk, hoş bulduk Keşkül'cüm. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim Püskülcüm. E, bugün biz niye buradayız?
Keşkül, bugün neden buradayız biliyor musun?
E, bilmiyorum Püskül.
E ben de bilmiyorum Keşkül. Biz buraya neden geldik?
E, az önce adımızı duyduk, bir anda geldik. E, keşke devamını da dinleseydik.
Kim çağırdı bizi buraya?
Hı hı.
Aa, aa, merhabalar hanımefendi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler Püskül, İyiyim. Bugün Doya Doya Bilgi programımızda sizleri konuk olarak görmek istedik. Çünkü bugünkü konumuz sağlık.
Vay Püskül, duydun mu? Bugünkü konu sağlıkmış. Resmen bize anlatacaklarmış.
Ah, evet Keşkül. E zaten konu sağlık olunca bizim dışımızda birilerinin çağrılması saçma olurdu.
Evet sevgili sunucu, bize sağlık hakkında her şeyi sorabilirsin. Bekliyoruz.
Püskül ve Keşkül, sağlıklı yaşamı ne kadar çok sevdiğinizi biliyoruz. Ve bu konuda neler yaptığınızı çok merak ediyoruz. Bizlere de anlatır mısınız?
Ah, çok basit. Her sabah kalkınca önce Keşkül'ü uyandırırım.
Aa, olur mu canım öyle şey? Sen horul horul uyursun. Ben seni uyandırırım.
Ya esas horul horul uyuyan sensin. Hatta o kadar horluyorsun, o kadar horluyorsun ki yan evden şikayet etmeye geliyorlar.
Hmm, neyse o zaman bu konuyu geçelim. Sanırım haklısın.
Evet sunucu hanım, sabahları Keşkül'ü uyandırdıktan sonra hemen elimizi yüzümüzü yıkamaya gideriz.
En sevdiğim kısım. Böyle avucumun içine su dolduruyorum. Sonra şap diye yüzüme vuruyorum. Bazen de püskülün suratına atıyorum. <laughs> Sonra da birbirimizi ıslatıyoruz. <laughs>
Keşkül sulu şakalara bayılır. Onunla yüz yıkamak gerçekten çok eğlenceli. Neyse, yüzümüzü yıkadıktan sonra harika bir kahvaltı yapıyoruz. Çünkü sağlıklı olmak için kahvaltı yapmak çok önemli.
Süt, peynir.
Yumurta, zeytin.
Ay canım çekti. Ben kahvaltı yapmadım da bugün.
Ya sunucu hanım, kahvaltı yapmadan sağlıkla ilgili program sunulur mu?
Kesinlikle haklısın Keşkül. Sunucu hanım, seni kınıyoruz.
Ay haklısınız Püskül ve Keşkül. Peki başka neler yapıyorsunuz sağlıklı kalmak için?
Kahvaltıdan sonra mutlaka bir sabah sporu yapıyoruz. İstersen gösterelim.
Bu hareketler karşısında büyüleneceksiniz. E, isterseniz ekran başındaki arkadaşlarımız da bize katılabilirler.
Keşkül.
Efendim Püskül.
Spor yaparken söylediğimiz bir şarkı vardı ya.
E, evet Püskül.
O şarkıyı da söyleyelim mi?
Bu gerçekten çok eğlenceli olacak. Sesini temizle bakalım. E, hazırım ben.
E ben de hazırım.
Başlayalım.
Zeytin, peynir, yumurta, kahvaltını tamamla. Dişlerini fırçala, hemen spora başla. Zeytin, peynir, yumurta, kahvaltını tamamla. Dişlerini fırçala, hemen spora başla. Sabah sporu en sevdiğim. Hadi biraz hareket edelim. Sabah sporu en sevdiğim. Hadi biraz hareket edelim.
Bu hareketleri yapmak gerçekten çok eğlenceli. Seninle spor yapmaya bayılıyorum Püskül.
Ben de Keşkül, ben de. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Hmm, sen de benim en iyi arkadaşımsın.
Şarkınız ve hareketleriniz gerçekten harikaydı Püskül ve Keşkül. Bizlere sağlık hakkında gerçekten harika bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Aslında daha birçok bilgi verebiliriz. Mesela kışın hasta olmamak için kalın giyinmemiz lazım.
Ee, mesela terli terli su içersek hasta olabiliriz.
Mesela e, şu anda kötü bir hastalık var biliyorsunuz. O yüzden dışarı çıkarken maske takmazsak, sosyal mesafeyi korumazsak hasta olabiliriz.
Ee, Püskül, şu anda biz sosyal mesafeye uyuyor muyuz?
Bakayım. Hı, tabii ki Keşkül. Baksana aramızda ne kadar mesafe var.
Oh tamam, rahatladım.
Sunucu Hanım, sağlıklı olmak için yapacak çok şey var.
Sizleri çok sevdik Püskül ve Keşkül. İlerleyen zamanda sizleri tekrar bu programda görmek isteriz.
Ah.
Bizlere anlatacağınız çok şey var gibi duruyor.
Keşkül, duydun mu ne dedi?
Duydum duydum Püskül. Çok teşekkür ederiz Sunucu Hanım. Eğer davet ederseniz yeniden gelmek isteriz.
Evet, ben var ya koşarak gelirim. Çok hızlı koşarım da ben koşarak gelirim.
Ay, bizlere verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz Püskül ve Keşkül.
Sevgili seyirciler, doya doya bilgi programımızın sonuna geldik. Püskül ve Keşkül'e teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.